Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz müminler, iman derslerimize devam ediyoruz. İman ve yol bağlantısını bugün ele alacağız. Yol nedir? Hayat tarzıdır. Yolumuz hak yol değil mi? İslam yolu, sırat-ı müstakim dediğimiz. İşte Allah-u Teala bu konuda bizlere nasihatlarda bulunacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yine bize hadisleriyle yol gösterecek aziz müminler. Ali İmran suresi yüzüncü ayetinde Allah-u Teala Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, bize hitap ediyor Allah-u Teala. En azından biz kendimiz üzerimize alıyoruz. Almak istiyoruz. Biz de müminlerden olmak istiyoruz. O zaman ne yapmamız lazım? Bu hitaba muhatap olabilmek için gereğini yerine getirmemiz lazım. İn tudi'u fariqan minellezine utul kitab. Eğer utul kitaba, yani kitap verilenlere, ehli kitap diye de, diye de geçer kitabımızda, biz öyle de biliriz. Kitap verilenlere tabi olursanız, onlardan bir gruba uyarsanız ne yaparlarmış? Yaruddukum ba'de imanikum kafirin. Bakın Allah-u Teala yukarıda ey müminler dedi. Burada da tekrar imanı zikrediyor. İmandan sonra sizin kafir olmanıza sebep olurlar. Demek ki aziz müminler, şöyle bir garantimiz yok. Ben Allah'a inanıyorum, ahiret gününe inanıyorum, meleklere, kitaplara inanıyorum, kazaya, kadere inanıyorum. Artık kim gelirse gelsin benim elimden imanı alamaz. Böyle bir garantimiz yokmuş demek. Allah-u Teala Allah'ı inkar ederseniz kafir olursunuz demiyor. Zaten o kafir eder, o ayrı. Ama buradaki vurgu neye? İtaata. Yola yani. Onların hayatını hayat edinirseniz, hani hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Bakınız. Kim bir kavme benzerse, hani müteşabihat diyoruz ya, müteşabih ayetler ne demektir? Birbirine benzeyen ayetler demektir. Ya eyyühellezine amenu müteşabih ayetlerdendir. Niye? seksen dokuz tane var çünkü. Ya eyyühellezine amenu dedikten sonra ne geliyor? seksen dokuz tane ayrı çeşidi var. Bunlar birbirine benzeyen ayetler. Eğer diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, kime benzerseniz onlardansınız. Bakın Hristiyanlara benzersek onlardanız. Yahudilere benzersek onlardanız. Bakın onların dinine girerseniz demiyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ayette de öyle bir şey geçmedi. Onlara benzerseniz. Yine bir başka hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizi aldatan bizden değildir buyuruyor.
Bu hadis-i şerifte de bizi aldatan kimse ben Hristiyan oldum diyen kişi değildir. İşine hile karıştırmış değil mi? Karşısındaki insanları kandırıyor. Aldatıyor yani. Bu diyor bizden değildir. Bu hadisleri ve bu ayeti ele aldığımızda illa bir insanın Hristiyan olması için ben Hristiyan olmasın de, oldum demesine gerek yokmuş. Şimdi aziz müminler, Yahudiler ve Hristiyanlar ne yaptılar? Kitaplarını tahrif ettiler değil mi? Sonra kitaplarını terk ettiler. Yani tahrif etmek ne demektir? Orijinalliğini bozmak demektir. Orijinalliği bozulunca gerçek hükümler ortadan kaldırıldı. Geriye ne kaldı? Papazların yazdıkları uydurma cümleler kaldı. Ne yapmış oldular sonuçta? Kitaplarını terk etmiş oldular. İşte Yahudi ve Hristiyanların zaten kitabı terk etmek için o tahrifatı yapmışlar. Yazılanlar hoşlarına gitmedikleri için. Onları çıkarmış, hoşlarına gidenleri yazmışlar. İşte biz de aziz müminler. Bizim Müslümanlar olarak tahrifata imkanımız var mı? Yok. Çünkü garantisi Allahu Teala kitabın. Biz istediğimiz kadar uğraşalım, buna gücümüz yetmez. O zaman bizim için bir tane seçenek kalıyor. Tahrif etme seçeneğimiz yok. Bunu Allahu Teala ben size izin vermem diyor. Nahnu nezelna zikra ve inna lehu lehafizun. Bunu, bu kitabı biz indirdik, biz koruyacağız diyor Allahu Teala. Dolayısıyla bitti. Biz bütün Müslümanlar bir araya gelsek Kur'an-ı Kerim'i değiştiremeyiz. Buna gücümüz yetmez. Bu geçti. Şimdi gelelim ikinci adıma. Ama biz Kur'an'ı terk edebilir miyiz? Terk edebiliriz. İşte Kur'an'ı terk ettiğimizde biz Yahudi ve Hristiyanlara tabi olmuş oluruz aziz müminler. Onların yaptıkları hatayı biz de yapmış oluruz. Bir hadis-i şerifinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gün gelecek diyor. Gün gelecek, Kur'an-ı Kerim bir vadide, Müslümanlar da bir başka vadide olacaklar. Vadi neden, niye denir aziz müminler? Neye denir? İki dağın arasındaki boş araziye vadi denir değil mi? Şimdi burada bir vadi var ve Müslümanlar burada. Diğer vadide de Kur'an-ı Kerim var. Arada ne var? Koca bir dağ var. Yani Müslümanlar diyor kitaptan o kadar uzaklaşacaklar ki araya dağlar girecek. Ya aziz müminler, bakın biz hep şu hataya düşüyoruz. Nasıl olsa Müslüman değil miyiz? Yanacağız, yanacağız, çıkacağız. Yanacağız, yanacağız, cennete gideceğiz. Böyle diye kendimizi avutuyoruz değil mi? Kendimizi kandırıyoruz. Ama ayet-i kerimeler öyle, öyle demiyor. Nasıl olsa Müslümansınız ey Müslümanlar. Tabii ki sonunda cennete gideceksiniz demiyor. Benzemeyin Hristiyanlara ve Yahudilere. Uymayın onlara. Onlar gibi yaşamaya çalışmayın diyor aziz müminler.
Onlar gibi yaşamaya çalışmayın. Onlar kaybettiler, siz de kaybedenler gibi olmayın. Şimdi aziz müminler, Kur'an-ı Kerim bizden ne istiyor? Doğruluğu istiyor değil mi? Doğru olsak. Dürüstlüğü istiyor bizden. Dürüst olsak. İşimize hile karıştırmamamızı istiyor bizden. Hilesiz iş yapsak. Adam kayırmamamızı istiyor bizden. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi fethettiğinde Kabe'nin anahtarını tekrar kime verdirtmiş? Müşriye. İlla bizden olsun diye derdimiz var değil mi? İlla bizden olacak. Öyle bir hastalığımız var. Kur'an-ı Kerim bizden merhametli olmamızı istiyor, insaflı olmamızı istiyor, adaletli olmamızı istiyor. Dolayısıyla bu istenilenleri yapsak güzel olmaz mı aziz müminler? Kaliteli bir hayatımız olmaz mı? Adamın birisi bir taksiciyi, belki siz de izlemişsinizdir, bir gayrimüslim memlekette taksiciyle anlaşıyor. Taksici bizimkiler gibi onun oralı olmadığını öğrenince iki katı fiyat istiyor. Diyor ki ben biliyorum buranın durumunu. Tamam ben buralı değilim ama biliyorum bunun diyor ederi şu olmaz diyor. Ve araya anlaşıp biniyorlar. Derken bizimki doğru durmuyor. Müslümanız ya, hemen giriyor damardan, dilini de biliyor. Şoförü Müslüman ediyor. Yolda şoförü anlatıyor, şoför de Müslüman oluyor. Müslüman olduğu için çok seviniyor. Ve diyor ki aziz müminler, bizimkine, ya diyor sen bana hayat bahşettin. Sen benim Müslüman olmama sebep oldun. Ben de diyor senden para almayacağım. Yol parasını almayacağım. Bizimki diyor ki hayır diyor. Biz senden anlaştık. Bana parayı sana vereceğim. O zaman diyor ettiğini alayım. Hani ederini alayım. dört yüzümüş. Ederi altı yüze zor anlaştık diyor. sekiz yüz istemiş. altı yüze zor anlaştık diyor. O zaman diyor dört yüz ver. Ben de biliyorum diyor hani bu yolun şeyi dört yüz. Havaalanına kadar. Aziz müminler hayır diyor. Biz senden altı yüz anlaştık. Bunu anlatan kişi diyor ki Allah'a bin kere şükür diyor. Allah kalbime genişlik verdi de o gün o hataya düşmedim. Çünkü diyor o gayrimüslimdi. Eğer ben onun İslam'ını suistimal etseydim, ona yaptığım iyiliğin karşılığını ondan bedel olarak almış olsaydım diyor, onun kalbinde her zaman bir şüphe olacaktı. Ama diyor Allah'a bin kere şükür ki ben anlaşmaya uydum. Biz de uysak aziz müminler Rabbimizle anlaşmaya güzel olmaz mı?
Hani çok edepli birisine sormuşlar ya nereden öğrendin bu kadar güzel edebi diye. Nereden öğrenmiş? Edepsizden öğrendim demiş. Olur mu ya demişler, edepsizden edep mi öğrenilir? Onların yaptığının tam tersini yaptım demiş. Edepsizin yaptığının tam tersini yaptım, ortaya bu çıktı. İşte aziz mi? Allahu Teala her yönden anlatıyor bize. İyi örnekler veriyor, kötü örnekler veriyor, nasihatta bulunuyor, tehdit ediyor, aman diyor. وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ diyor En'am suresi on dördüncü ayetinde Allahu Teala. Ki aynı ayetin ortasında قُلْ اِنِّي اُمِرْتُ اَنْ اَكُونَ اَوَّلَ مَنْ أَسْلَمَ. Ben Müslümanların ilki olmakla emrolundum. Yani ben Müslüman olmakla emrolundum. Biz teslim olmakla emrolunduk değil mi aziz müminler? Teslim olmakla. Allah'a teslim olmakla emrolunduk. O da bizi istediği gibi yoğuracak, terbiye edecek ve güzel bir şey ortaya çıkacak biz teslim olursak. Ama biz diretirsek, biz ayak dirersek ortaya böyle garip bir şey çıkıyor. Ne olduğu belli olmayan. Müslüman mı değil mi? Ve Bakara suresinde Allahu Teala yüz kırk yedinci ayetinde El hakku min rabbik, hak Rabbindendir. Fela tekunenne minel mumterin. Sakın şüphe edenlerden olma diyor Rabbimiz. Şüphe nedir aziz müminler? Tam güvenemediğimizdir. Tam dayanamadığımızdır. İşte kitaba tam güvenemiyorsak, tam dayanmıyorsak, kitabı hayatımıza hakim kılmıyorsak, kılamıyorsak Allah korusun şüphedeyiz demektir ki Allah muhafaza eylesin. Şüphe imanın kanseridir. Şüphe imanı yer bitirir. Allah muhafaza eylesin. Aziz müminler, biz Müslüman olduk. Öyleyse Allah'ın emir ve yasaklarına uymak zorundayız. Bunu seve seve, isteye isteye yaptığımızda ortaya kamil mümin çıkar. Yani örnek insan çıkar, kaliteli insan çıkar. Allah-u Teala bizlere nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.